Çiçeklerde gül fiyatlarına gelen zamların ardından isteme çiçeklerinin fiyatları da arttı. Gül buketleri 300 liradan başlıyor, 5000 liraya kadar çıkıyor.
İsteme çiçeklerinde fiyatlarımız 300 TL ile 5000 TL arasında değişiyor diyebiliriz. Ortalaması 1000-1500 civarında. Geçen seneye göre ya da işte bu senenin başına göre fiyatlarda tabii ki piyasaya göre artışlar oldu. Biz son 2 aydır bayağı bir ihale yoluyla güllerimizi alır getiririz. Bayağı bir artış oldu. Buna bağlı olarak biz de fiyatları artırmak durumunda kaldık tabii. Şu anda dediğim gibi 300 ile 5000 arasında fiyatlar değişiyor. Fiyatlar gül adet sayısına göre, gülün kalitesine göre, yani müşterilerimizin isteğine göre yapılacak. İşte kimi müşterimiz 41 gülden isterim, kimi müşterimiz 25 gülden isterim, kimi müşterimiz 11 gülden isterim diye istekte bulunur. Biz de ona göre fiyatlandırmasını yaparız. İsteme durumunda hiçbir müşteri diyemez ki ya çiçeksiz olmasa da olur, çiçeksiz gidelim diyemez. Mecbur yani bütçesine göre, cebine göre o da işte bu dediğim fiyat aralığında bir çiçek yaptırmak durumunda. Nihayetinde bu bir inceliktir çiçek götürmek. Buna bağlı şunu diyebiliriz, yani önceki dönemlerde müşteride azalma değil de işte 41 gül yaptıran 25 gül yaptırıyor ya da işte 20 gül yaptırıyor. Yani bu şekilde kısmalar oldu. Tabii bizim sektör insanlar için zaruri bir ihtiyaç değil ama çiçek yaptıracak insanlar da tabii biraz daha temkinli, fiyat konusunda biraz daha bizden yardımcı olmalarını istiyorlar. Fiyat artışından dolayı karışık buket isteyen de oluyor ama kimi gelin hanımlar da karışık buket, ben gül istemiyorum, kırmızı gül istemiyorum, karışık buket istiyorum diyebiliyor. Onun için karışık buket de isteyenler yaptığımız oluyor. Bana göre Peygamber Efendimizin simgesidir. Onun için kırmızı gül asaletiyle, güzelliğiyle en çok tercih edilen çiçektir. Beyaz gül koymalarının sebebi işte misal 20 tane kırmızı gülün ortasında bir tane beyaz gül. İşte beyaz gül çiçeği verdiği kişiyi temsil eder. Bu kadar çiçeğin içerisinde sen bir tanesinin anlamına gelir.